Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda bilgisayardan nasıl ekran videosu çekilir onu göstereceğim size. O uygulamayı göstereceğim, nasıl yüklenir, nereden yüklenir. Hemen Chrome'a gidiyoruz arkadaşlar. Ve de Google'a yazıyoruz ki Bandicam yazıyoruz arkadaşlar. Bandicam. Gezginler sitesini tercih ederim. Bandicam'dan çok iyi çekiliyor. Size ben nasıl yüklenir onu göstereceğim. Ayarlarını falan onu daha sonra bir dahaki videomda göstereceğim arkadaşlar. Hemen böyle birazcık bekleyelim. Evet arkadaşlar, böyle bir şey çıkıyor. Bandicam falan bunlar böyle. Evet arkadaşlar, burada Bandicam 3.0.2.1014 indir, ona tıklıyoruz arkadaşlar. Ve de şu tarafta şöyle bekliyor yazıyor ve de şurada Bandicam yok BD Cam Setup ikinci exe yazıyor arkadaşlar. Bu yuvarlak doluncaya kadar bekliyorsunuz arkadaşlar. Ben işlem tamamlandığında aç. Boş ver ya. Birazcık bekledikten sonra arkadaşlar. Bir dahaki videomda zaten arkadaşlar ya Minecraft çekeceğim ya da bilgisayara Growtopia'yı yükleyeceğim. Orada bir şeyler çekeriz belki. Ali Rıza kardeşimiz söylemişti sınıftaki. Bir de Kral Oyuncular mıydı? Kral Oyunlar mıydı? Kanalının videolarını izleyin. Çok güzel. Like atmayı, beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve de Miraç Sözer kanalındaki videoları da izleyin. Onlar oradaki de güzel. Vegas Gangsteri, Clash of Clans falan, Minecraft, Kumköy'ü falan çektik beraber. Böyle bekliyoruz arkadaşlar. Nedense uzun sürdü. İlk yüklediğimde çok uzun sürmüyordu aslında. Ama uzun sürdü bayağı. Maalesef videoyu durdurma seçeneğim de yok. Öyle aslında durdururdum ama Şimdi ne yapsam acaba? Neyse arkadaşlar, birazcık bekleyelim. Olmazsa bir hemen direktman indirildikten sonra onu çekerim. Arkadaşlar bir de sizden bir yardım istiyorum. Minecraft'ta nasıl diyeyim, modu nasıl Minecraft'ta etkinleştirebiliyoruz? Ben kar araba modunu yükledim ama nasıl yapıldığını bilmiyorum yani. Dosyalardaydı herhalde. Yardım ederseniz çok teşekkür ederim. Dot Maps ne? Ne ya, boş ver. Kitaplık Skyler. Yani bilmiyorum ama siz yardım edin. Sizden yardım istiyorum. Bir de GTA San Andreas'ın nasıl yüklendiğini gösterebilirim bir dahaki videomda. Ben diyeceğim şu yüklense. <clears throat> Evet arkadaşlar, o sırada ne göstereyim size. YouTube'dan şu kanala abone olacaksınız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, YouTube açılmış. Kral oyuncular yazıyoruz. Kral oyuncular. Aslında T.A. Oyunculardı herhalde. Oyuncu muydu neydi? Sonradan değiştirdiler. 15 abone. Ha, 14 abone herhalde o.
Çıksa resim çıkmıyor. Ha. Heh. Evet arkadaşlar, şöyle yeşil kilit var. Videoları göstereyim isterseniz. Emin diye bir arkadaşımız da Soccer Stars oynamışlar. Videolarına bakalım. Yani tablettekiler için duyuru. YouTube'da nasıl kanal açma tablette diyor. FS yani FS 16 bölüm traktör aldık. Süper robot resmi. Growtopia Dragon Gate yapımı. Duyuru. Growtopia asa yapımı ve Cracks Drift ile hile yapımı rootsuz diyor. Öyle arkadaşlar. Ve de şu kanal. Aslında neydi? O arkadaşımız da değiştirdi. İsimsiz oyuncu. İsimsiz oyuncu. Belki bulamam. 1600 15 34 204. Daha 10 arkadaşımızın 10 abonesi var. Abone 4 abone değil. 13. Neyse, Miraç Sözler yazalım. Daha çabuk buluruz. Miraç Sözü Er. Ne yazdık lan? Miraç Sözü Er. Değişik soyad. Evet. 11 abone herhalde. Evet, bu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Freddy Night Freddy's 4 ilk gece, Vegas Gangsteri bölüm adam olmak. Tiranlara son Vegas Gangsteri son bölüm. Arkadaşımız Vegas'ı bitirdi. Vegas birinci bölüm temizlik görevinde kutular geliyordu. Ben de sildim aslında. Freddy Nights 2. Onu da çektik beraber. Yani bayağı video çektik beraber aslında.
Başka neler var? Klan savaşları işte başlıyoruz. Agario ilk tanıtım, ikinci tanıtım. Minecraft Kumköy'ü nasıl bulunur? Onu gösteriyor ve de FHX ya, lütfen yardım diyor. Yani güzel aslında. Ben abone olacağım ama oturum açma falan diyor. Olamıyorum onun için. Nasıl yapacağımı da bilmiyorum pek. Hala yüklenmemiş arkadaşlar.